Merhabalar, K Y K yurt süreciyle ilgili olarak aklımıza takılan soruları yanıtlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu süreçten sonra bursları ele alacağız. Çünkü kamu kurumlarının ve özel kurumların vermiş olduğu burslar var. Bu burslardan tek tek sizlere haber vereceğim. Şartlarınız tutuyorsa mutlaka başvurunuzu gerçekleştirin. Karşılıksız bir şekilde üniversite hayatınız boyunca bu burslardan yararlanabilirsiniz. Şimdi konumuza gelecek olursak K Y K yurdumuz için gerekli işlemleri yaptık. Hangi oda ve blokta kalacağımız yazmıyor. Bu konu hakkında nasıl bilgi sahibi olabiliriz? Sizlere bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Net bir şekilde şunu söyleyebiliriz ki arkadaşlar, sistemde bununla alakalı bir bilgi bulunmamaktadır. Sizler yurda gittiğiniz zaman yerleştirileceksiniz. Girişte öğrenci işleri olacak arkadaşlar. Gerekli belgeler vardı. Bu belgelerle ilgili videoyu da kanalımıza yüklemiştik. Her il farklı belge isteyebiliyordu. Bu belgeleri teslim edeceksiniz. Teslim ettikten sonra ise hangi blokta kalacağınız belirlenmiş olacaktır. Hangi alanda boşluk varsa sizi oraya yerleştirecekler arkadaşlar. Rastgele bir şekilde bir oluşum söz konusudur. Umuyorum ki aklınızda bulunan bir soruyu daha cevaba ulaştırmışızdır. Eğitim hayatınızı kolaylaştırmaya, sizlerin yanında olmaya devam edeceğim. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.